Evet arkadaşlar, bir çarşamba günü yine herkese merhaba. Bugün BTC, DENT, Doge, Shiba, BNB ve vaktim kalırsa da birkaç coin'e daha bakacağız. Tabi incelememize geçmeden önce ne diyoruz? Kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Yorumlar kısmına incelememi istediğiniz coinler varsa üye olarak hemen bu videonun altındaki yoruma yazabilirsiniz. Tabi Bitcoin'e gelmeden önce arkadaşlar şöyle hızlıca bir gündemimize değinelim. Gündemimizde ne var? FED toplantısı var bugün. Evergrande firması Çin'den gelen batacak mı batmayacak mı? Bu ikisi bizim piyasaları oldukça derinden etkileyecek arkadaşlar. FED konusu derseniz faiz arttıracak mı? Varlık alımlarını arttırıp azaltacak mı derseniz dünkü videomda bunların hepsinin cevabı var arkadaşlar. Geldik yine SEC Amerika'dan SEC Başkanı Gary açıklama yaptı. Tabi burada kısa değiniyorlar ama aklımda kalanları hemen sizlere şöyle söyleyeyim. Yani regülasyonları hızlandıracaklarını vurguluyorlar. Çünkü küçük ve büyük yatırımcılar bu büyük sert düşüşlerde çok fazla zarar ediyorlar. Bunu vurguluyor. Yani bu manipülasyonların önüne geçilmesi gerektiğini vurguluyorlar. İkinci kısım ise arkadaşlar stabil coinler ve DeFi projeleri. Yani bunlar da bir regülasyona, bir hukuka uydurmamız lazım diyor. Bunları kontrol etmemiz lazım diyor. Yani aslında bana göre mantıklı diyor arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Bazı DeFi projeleri tamam faizi uyguluyor, faiz veriyor ama bunlar diyor ki kardeşim siz banka gibi çalışamazsınız. Verginizi vermiyorsunuz, bilmem ne vermiyorsunuz. Ondan sonra yatırımcı mağdur olduğunda gelip beni buluyor. Yani mesela Thodex firması. Thodex firması battı. Thodex firmasını kimse kontrol edemedi. Ya da şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yani gün geçtikçe haberlere düşüyor. A coin'i işte hacklendi, B coin'i hacklendi derken oradaki yatırımcılar gerçekten büyük zarara maruz kalıyor. Ya da düşüşlerde manipülasyona çok açık kalıyoruz. Bir bakıyoruz ki geceye kadar bir şey yok. Sabah bir uyanıyoruz, kıpkırmızı tablo. Kıpkırmızı tablo. Yani işe gidesiniz gelmiyor. Doğru değil mi arkadaşlar? Yani regülasyonlar konusunda ben karşı değilim. Tabii vergiyi abartmadıkları sürece. Yani onun ayarını tutturmak zorundalar. Banka demişken hemen Yahoo'da bir yazarımız işte burada diyor ki artık bankaların da yavaştan yavaştan özellikle Bitcoin camiasına girmeye başladıklarını söylüyorlar. Zaten arkadaşlar sizler de takip ediyorsunuz. Her geçen gün bir banka kendi biriminde kripto ekibi oluşturuyor. Yavaş yavaş bankalar da geliyor bu piyasaya. Gelmek de zorunda arkadaşlar. Çünkü çok büyümüş bir piyasa ve her geçen gün yeni yatırımcısıyla daha da büyüyen bir kripto dünyası var.
Bunun dışında arkadaşlar ne var haberimiz? Yine Galaxy ve Invesco firmasının CS'ye ETF başvuruları var. Yani artık arkadaşlar yani klasik borsalarda da artık Bitcoin'in gelmesi lazım. Bence Amerika zaten son karar günüydü. Daha da erteleyemez. Yani Kasım'ın 13'ü müydü 15'i miydi tam aklımda değil. Daha sonraki bir sonraki videomda size söylerim. Yani orada artık daha uzağa bir tarihe erteleyemez. Ya evet diyecek ya hayır diyecek. Ama benim düşüncem evet yönünde. Çünkü arkadaşlar bakın Kanada'da artık bu işler başladı. Avrupa'da bu işler hızlanmaya başladı. Bakın Avrupa'da yine birkaç borsaya resmi olarak izin verildi. Anlaşmalar yapıldı. IOTA seçildi projelerin gelişmesi için. Yani dünya artık bu noktaya, yani bu yola girdi. Geri dönüşü yok diye düşünüyorum. Geldik Bitcoin arkadaşlar. Bitcoin ne yapıyor? Ne yapıyor bizim Bitcoin? Şöyle kalemimizi de alalım arkadaşlar. Arkadaşlar ne dedik dün? Yani şu direncimizin üzerine atmak zorundayız. Atabilmiş miyiz? Atamamışız. Ve dedim ki şöyle bir geçmişten gelen bir yatay düşüş bandımız var. Ve şöyle de bir yükseliş bandımız var. İlk önce bakın şu yatay düşüş, pardon yatay diyorum yani düşüş bandından desteğimizi almış ikinci kez. İnşallah üçüncü kez bu noktaya gelmeyiz. Şu anda Bitcoin an itibariyle tabii 42.300 civarında. Şu 43.500'ün üzerine atmamız lazım. Şu yatay diyorum hep, yanlış söylüyorum biliyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, yurt dışı olduğum için Türkçe'ye bazen biraz uzak kalıyoruz ya da cümleleri doğru kuramıyoruz. Kalemimizde göstereyim. Şu yükseliş bandımızın üzerine atarsak bir nevi rahatlarız arkadaşlar. Piyasalarda rahatlar. Ve özellikle 46.000'i beklesin yeni yatırımcılar. Piyasaya girecek yeni oyuncular. Hocam siz ne yaptınız? Ben söyledim dün ve evvelki gün. Dedim ki arkadaşlar bu haberler bitmeden, bu haberler sonuçlanmadan önce benim yapacak, oynayacak bir kozum yok. Ama belki bu akşama doğru bir karar değiştiririm. Özellikle bakın şu 42.000 direncimizi aşarsak şuralardan, yani elimdeki nakitin çok cüzri, çok ufak bir kısmıyla alım yaparım. Ben buradan size demiyorum yapın ya da yapmayın. Beni takip etmeyin arkadaşlar. Herkes kendi kararını vermek zorunda. Kendi oyun planı olmak zorunda arkadaşlar. Zaten beni dinlemiyorsunuz. Dinleseydiniz ben dedim. Hafta sonu dedim arkadaşlar bakın düşüş gelebilir. Ben yarın nakite geçmeye başlıyorum yavaş yavaş. En sonunda ne dedim? Pazar akşamı. O sert düşüşün öncesi dedik. Ben yarı yarıya nakite geçtim arkadaşlar. Sizi de uyarıyorum. Dikkat edin. Benimle hareket edersiniz ya da etmezsiniz. Sonuçta sizin kararınız.
Durum bunlar arkadaşlar. Yani kötü senaryoya daha gelmedik. Kötü senaryomuz nerelerde? Şuralarda arkadaşlar. Yani 37.000'in altında artık kötü senaryolara başlayabiliriz. Ama şu anlık kötü senaryoya girmedik. Aslında bu düşüşün de nedeni arkadaşlar dün de söyledim. Hem FED toplantısı, yani şuraya kadar FED toplantısı dedik. Yani biz 46-47 bandı bekliyorduk. Ama Çin'den gelen bu büyük krizin kokusu bizi maalesef buralara kadar getirirdi. Yani Bitcoin konusunda diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. RSI'mize de baktığımızda RSI biraz kendini yukarı kaldırmış, başını yukarı kaldırmış. Yani FED'den olumlu bir haber gelecek mi diyor. Piyasa yapıcılar ne yapıyor diyor. Yani FED'den bana göre olumlu bir hava gelecek gibi arkadaşlar. Tabii sonuçta karar onların. Buradan hangi coin'imize geçelim? Dent, Dent, Dent. Dent'te biz en son ne dedik arkadaşlar? Şöyle ortalayalım, büyütelim biraz. Daha büyük görün. Daha daha büyük görün ki artık söylemekte yoruluyorum. Arkadaşlar şuralarda kar alın dedik. En sonki noktalara buralarda da bakın arkadaşlar. Yani şuralar satış noktası. Bakın şu kırmızı noktayla da değindim. Yani şuralar dirence gelmeden önce satın. Ki direnci de kırmış yani. Değil mi? Satın kar alın dedik. Dedik mi? Dedik. Dinleyen oldu mu? Yok. Biliyorum. Şu anda Dent'te son durum ne arkadaşlar? Yani Dent'te son durum, yani şuradan bir düşüş trendi çizsek desek. Olay bu. Yani bütün coinler arkadaşlar şu anda Bitcoin'e bakıyor. Yani Bitcoin'den telefon bekliyor. Bitcoin ne diyecek? Kardeş ben çıkıyorum. Beni takip edin. Yani altcoin'leri Bitcoin'i takip etmede üstüne yok. Ama düşerken çok pis takip ediyorlar arkadaşlar. Bitcoin 10 düştüyse bunlar 20, 30, 40 düşüyor. Kusura bakmayın. Ama yükselirken de Bitcoin 1 yükselirse bunlar da 2 yükseliyor. Şu anda Dent arkadaşlar 40.000 yani 0040 bandı şu anda desteğimizi kırmışız. Direnç gibi gözüküyor. Ama gün kapanmadan kırdı da diyemeyiz. Yani belki bugün üzerine atacağız. Üzerine attıktan sonra zaten özellikle şunu söyleyebilirim. Şu düşüş bandımızı da kırmış olabiliriz arkadaşlar. Ama nedir? İlk önce bir 40'ın üzerine atmak zorundayız. 0.40 bandın. RSI aslında RSI bana göre biraz daha şöyle büyütürsek arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye. Şöyle bir bakayım. Şunu bir silelim.
Yani düşüş bandını ara sayıda kırmış arkadaşlar. Ama şurada direncimizin altındayız. Yani Bitcoin'den haber bekliyor diyecek bir şey yok arkadaşlar. Yani aslında bu tür sert düşüşlerde yani altcoin incelemek doğru değil. Çünkü hani Bitcoin kendini toparlamadığı sürece altcoin'lerin de yani toparlayacağı yok arkadaşlar. Yani birkaç coin aradan çıkıyor. Doge'ye gelelim. Doge'de son durum nedir? Yani Doge'de de arkadaşlar Dent'teki aynı durum. Ha, Doge biraz daha desteğinin üzerinde, yani altına salmamış. Olumlu yanı bu. Hocam desteğimiz kaçta? 2 bandıyla arkadaşlar. Yani 1.9'da 2 arasında. 0. Yani Doge'de de çok terste kalanlar var. Ne dediler? 1 dolar olacak, 1 dolar olacak. Oldu mu? Hayır. Ha, güzel para kazandırdı mı? Evet. Ama kar satışı yapmıyorsanız kusura bakmayın. Yapacak diyecek bir şey yok. Her zaman diyoruz ki kar satışı yapın arkadaşlar. Kar satışı yapın. Yani bakın arkadaşlar. Ağustos'tan beri, yani şöyle söyleyeyim. Temmuz'dan beri diyeyim ya. İlk kez Temmuz'dan beri Doge arasaydı ilk kez 40'ın altına düşmüş. Yani normalde düşmezdi. Bu aralar Elon Musk amcamız Doge'yi şillemeyi unutuyor. Elon Musk'a yazmak lazım. Neyse konumuza dönelim. Yani Doge'de son durum nedir? Ne yapılabilir? Buna bir bakalım. Şöyle büyütelim arkadaşlar. Yani Doge'de de bir düşüş bandı var. Asıl düşüş bandı ise şudur arkadaşlar. Yani şunu göstereyim. Yani asıl sert yükselmesini şu siyah düşüş bandı sonrası yapılacak. Hocam buralardan alım yapılabilir mi? Arkadaşlar yani piyasalarda şu anda önümüzü göremiyoruz. Alın ya da satın diyemeyiz. Ama şunu derim. Destekteyken yani şu konum şöyle çizeyim, büyüteyim. Bu konum satış konumu değil. Sen gelip burada satmıyorsan, kusura bakma, geçmiş olsun. Burada satmanın hiçbir anlamı yok. Burada satmanın hiçbir anlamı yok. Hocam o zaman burası alım konumu. Siz derdiniz düşüşler bizim en güzel noktamız. Desteğini kırmış, desteğin üzerinde duran, desteğinin üzerinde duran bir coin bizim için paha biçilmez derdiniz. Arkadaşlar öyle derdim. Hala da derim. Ama şu anda gerçekten yani piyasa yönünü bir belirlesin yani. Önümüzü göremiyoruz. Yani bir önümüzü görürsün ama almak isteyenler şu noktadan alabilirler. Yani 0.20'nin üzerinde ufak emirler koyarlar. Buradan ufaktan alınabilir. Ha, hocam satış noktası söylüyorum. 26.
Şu konumdan alanlar 26'da kar satışı yapabilirler. Hocam ya çıkarsa? Ben ne diyorum, ya düşerse? Ya şurada kar satışı yap. Burada yaptın mı? Kaçta? 25'te. Eğer coin aşağı inerse şuradan alırsın. Ya burada hepsini de satma. Yarı yarıya sat. Yarı yarıya sat. Ne olur? Aşağı düşerse aşağıdan toplarsın. Çifte vurgun yaparsın. Yukarı çıkarsa %2, %3. Şuralardan alırsın. Yani strateji yapacaksınız arkadaşlar. Dirençlerde ben genellikle yaptığım şey, yani uzun dönemli düşündüm. Yani 2-3 ay duracağım coinlerde yarı yarıya satış yapmam ama hani vurkaç yaptığım şeylerde genellikle dirençte yarısından fazlasını satarım. Kar cepte güzeldir arkadaşlar. Yani Doge'de diyeceklerim bunlar. Elon Musk ve özellikle Ethereum'un Vitalik, yani şimdi aklıma gelmedi. Vitalik'in bu coin'i şillemesi lazım. Rusça yazmamız lazım Vitalik'e. Vitalik'e Rusça yazmamız lazım. İstiyorsanız yazalım Rusça birkaç kelime yani. Geldik Shiba. Shiba. Ne dedik arkadaşlar? Ya bu coin'i iyi hatırlıyorum. Yani en sonki dediklerimi de hatırlıyorum. Çok net hatırlıyorum. Dedim ki arkadaşlar tamam. Temmuz Ağustos'tan itibaren dedim ki bakın şu direncimizi kıramadık. Ama Doge'de diyorum, Shiba'da çok büyük bir fırsat vardı. Ya hocam ne fırsatı? Coin yatayda geziyor. Ya arkadaşlar bakın karaladım da ya. Bakın söyledim. Kalemim nerede benim? Gel kalem. Dedim ki şurada sattın mı? Burada alacaksın. Sat, al. Sat, al. Sat, al. Ya hocam ya kırarsa? Ya kırarsa %5 tekrardan üstten girersin yani. %3, %4 biraz az kar et. Ya bu kadar açgözlü olmayın arkadaşlar. Bakın dirençlerde ne yapacağız? Ya kar satışı yapın. Ya ben demiyorum size hepsini satın. Zaten sattıramam yani. O yüzden diyorum ki yani yarı yarıya satın diyorum yani. Çünkü bizler kar almayı bilmeyiz arkadaşlar. Ne zaman kar almaya kalkarız biliyor musun? Anca aldığımız fiyatın aşağısına düştü mü ya daha fazla düşecek mi? Öldük bittik. En iyisi ben satım kurtulum deriz. Ama şurada kar almıyorsun. Zararda satış yapıyorsun. Yapmayacaksın. Ya kaç kez ya bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya 6 kez arkadaşlar ya şuradan da yani 6 kez sağlam kar bırakmış arkadaşlar. Yapmayın. Yapmayın arkadaşlar. Yani şu Shiba'daki fırsat hiçbir coin vermemiş arkadaşlar. Hiçbir coin vermemiş. Şurada sattım burada alın. Ya bakın 2 gün önceki videomda dedim ya. Ondan sonra bizim arkadaşlar var WhatsApp'tan. Biliyorum takip ediyorlar. Türkiye'den bazı hocalarımız var.
Shiba'yı özellikle arabasını satıp Shiba'ya basmış. Dedim ya hocam bakın kar satışı yap al, kar satışı yap al, kar satışı bitti, bitti. Yani videolarımda da var arkadaşlar. Ya şu taktiği gösterdim. Al sat al sat. Ya kaç kez ya hiçbir coin'e basmamış olsan şurada al sat yapmış olsan dünyanın parasını vurmuştun ya. Dünyanın parasını vurmuştun. Neyse BNB'ye geçelim arkadaşlar. Yani Shiba'da diyeceğim bir şey yok. Yani iki hocam şimdi ne yapalım? Bakın arkadaşlar ben videolarımda ne diyorum? Dirençle desteğin ortası ne alım ne satım konumudur. Yani burada yönü daha belirlenmemiş. Özellikle yani şu anda piyasalar tersteyken burada bir hareket yapmanın bir anlamı yok. Bir de Shiba'da bakın diğer coinlerde görmediğim özellik var arkadaşlar. Yani bak Shiba'da şunu görüyorsunuz. Yakaladık çok. Ya bakın 46'nın aşağısına atmamış kendini ya. 46'nın aşağısına atmamış ve başını da yukarı kaldırmış. Yani Bitcoin bir düzeltirse kendini ben atarım diyor ya. Yani Bitcoin'in bana telefon etmesine bile gerek yok diyor. Ben Bitcoin'i şöyle kafamı çıkarttım bakın gidiyor mu? Tamam diyor. Ben her türlü giderim diyor. Yani Shiba'da özellikle RSI konumunda çok olumluyum. Gelelim BNB. BNB'ye uzun zamandır bakmıyoruz arkadaşlar. Ne dedik geçenlerde? BNB'de yakım vardı. Yani burn vardı. Bu nedir derseniz yeni giren arkadaşlar için söylüyorum arkadaşlar. Coin piyasada bulunan coin'in arzını azaltıyorlar. Hocam yanarsa azalırsa ne olur? Fiyat yukarı artar. Sert bir şekilde artar. Hocam nasıl artar? Hemen göstereyim. Şöyle göstereyim. Şubat'ta yakım oldu, attı kendini. Mart'ta da bir yakım oldu, arttı kendini. Ondan sonra Temmuz'da bakın şu dönemde kalemimi alayım. Şu dönemde olması lazım. Yakım oldu, attı kendini. Ondan sonra yani yakımlar özellikle piyasadan takip edin arkadaşlar. Coin yakımı olan projeler genellikle kendini biraz sert atıyor yukarı. Şimdi gelelim BNB. BNB'de son durum ne? Arkadaşlar maalesef BNB'de sert düşenler arasında bakın az önce Shiba'da RSI kaçtı? 45-46. Burada kaç? 35. Kaça kadar düşmüş? 32'ye kadar. Yani benim bildiğim kadarıyla ya bu ayın sonu ya da Ekim'in ortasına kadar bir yakımı olacak. Takip etmek isteyenler GZ'yi Twitter'dan takip etsin. O genellikle belirtiyor. Ama genellikle yakım olduktan sonra belirtiyor. O yüzden dikkatli olun. Yani BNB tutanlar için şu anda zaten satış konumu değil. Şu anda BNB desteğinde oturmuş arkadaşlar.
Destekten kuvvet almış. Bu desteği de güçlü bir destek. Yani aslında 360'a kadar çıkan bir destek bu. Ben biraz daha aşağı almışım nedense. Garanti olsun diye arkadaşlar. Yani eğer Bitcoin atarsa kendini yukarı ve BNB'de de yaklaşan bir yakım süreci var arkadaşlar. Şurada çevresinde bekleyen yatırımcılar BNB'ye atlar diye düşünüyorum. Yani dünkü videomda FTT coin'i inceledik. FTT coin'e ne dedik? İyi bir borsa coin'idir FTX'in. FTX de büyük bir borsadır ama Binance hepsinden de büyük bir borsadır. Özellikle borsalar kendi coin'ini parlatmak isterler. Neden? Çünkü o coin'i almak isteyenler o borsaya girmek zorunda. Girince de ne oluyor? Üyelik yapıyor. Para yatırılıyor. Prestijini arttırıyor. O yüzden yani borsa coinlerinden ben olumluyum. Aslında hem borsa değil arkadaşlar. Bu sene özellikle şunu fark ettim. Borsa coinleri ve blockchain ekosistemi sunanlar. Ne dedik? Solana, Ethereum, TRX, IOTA, onun dışında ADA, Cardano. Yani ADA'dan da arkadaşlar yani tamam Solana'dan vurduk. İkiye katladık. Solana'nın ekosisteminde olan coinlerden de nedir? Serum, Ray'dan güzel karlar sağladık. Şimdi buradaki para nereye gidecek? FTT'den ne güzel karlar sağladık. Doğru mu? Doğru. Şimdi FTT'nin rakibi kim? BNB. Aslında BNB'nin rakibi FTT deriz. Çünkü BNB yani Binance daha büyüktür yani arkadaşlar yani. Eğri eğri doğruya doğru. Yani ikisi de bana aynıdır. Ben hiçbirini sevmem. İşimi görürüm. Eyvallah derim. Karımı alır cebime koyarım. Eyvallah derim. Ondan sonra yollarımızı ayırırız. Aşık olmaya gerek yok. Yani ben özellikle bu düşüşten sonra Ada'dan hala umutluyum arkadaşlar. Ve ada ekosistemi üzerinde çıkacak yeni projeler. Bakın bunlarda dikkat etmemiz lazım. Uygun bir zamanda ada ekosistemi üzerinde çıkacak olan yeni projeler bence önümüzdeki dönem parlayacak coinlerdir. BNB'de yakımı bekliyoruz. Bakalım BNB ne yapacak? Yani arkadaşlar son coin'imize de değindik. Bu aralar dikkatli olun. Yani her zaman kazanmak önemli değildir. Önemli olan kazandıklarımızı koruyabilmek arkadaşlar. O yüzden ben her zaman diyorum ki kar satışı yapın. Kar satışı yapın. Yapıyoruz mu? Yok. Neden? Çünkü bir ay sonra milyoner olacağız hocam. Milyoner olacağız. O yüzden. Ya sen kar satışı yapmazsan kusura bakma, değil bir ay sonra, 10 yıl sonra bile milyoner olamazsın. Ha, şans güler mi? Güler. A coin'ini atarsın 1 lira.
Bakmışsın 10 lira olmuştur ya da A coin'i atmışsındır 100 bin TL. Bakmışsın tesadüfen tutturmuşsundur. Milyoner olmuşsundur ama o milyoner en fazla bir hafta sürer seninle. Neden diyeceksin? Milyoner bile olsan hala yükseleceğine inanırsın ama ertesi gün bir uyanırsın ki coin diplerde. Geçmiş olsun dersin. Geçmiş olsun. Neyse, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Moralinizi bozmayın. Piyasalar inşallah, bakın özellikle söylüyorum. Yani ben bu akşamdan itibaren biraz normale döneceğini düşünüyorum. Olur olmaz. Ama bu benim kendi düşüncem. O yüzden ben ufak miktarda, yani şu andaki nakidimin %10'uyla kısmi bir miktarda alım yapacağım. %10'uyla. Bakın %10'uyla diyorum. Biliyorum siz direkt basarsınız. Benim bir finansçı hocam vardı. Ya hocam ne yapıyorsun yani coinlerden neye göre para? Bende taktik yok. Bam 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 diyor. Yani işte ondan sonra bir hafta sonra arıyor. Ya Ulaş Hoca durumlar kötü. Şu kadar zarar etme. Hocam ne oldu ya? Bam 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 vuruyorduk. Öyle olmuyormuş demek ki. Değil mi arkadaşlar? O yüzden dikkatli. Dikkatli olacağız. Parça parça alacağız. Parça parça satacağız. Kar cepte güzeldir. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.